Hatay'ın Antakya ilçesinde yaşayan ve depremden sonra sanayi sitesinde hayalleri olan iş yerini açan Betül ve Sibel Ergüder kardeşler konteyner iş yerlerinde gözleme yapıp satarak kazanç elde ediyorlar. Açtıkları iş yerinde yaptıkları gözlemeleri sevilen Ergüder kardeşler hayat mücadelesi için birbirlerine destek olarak devam ediyorlar. Kahramanmaraş merkezli depremlerde en çok yıkıma uğrayan Hatay'da binlerce bina yerle bir olurken yaklaşık yirmi beş bin insan hayatını kaybetmişti. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depreme yakalanan Betül ve Sibel Ergüder kız kardeşler depremden iki ay sonra Antakya ilçesi Küçük Sanayi sitesinde bir çadırda gözleme işi yaparak ekmek paralarını kazanmaya başladılar.
Depremden iki buçuk ay sonra başladık. Mecbur çalışmaya da e, ihtiyacımız vardı. E, beraber hep bir hayalimiz vardı aslında. Beraber el ele verip bir iş yeri sahibi olmak. E, depremde de işsiz kalınca e, ablamla birlikte beraber bir şeyler yapmak istedik. Hiç e, sermayemiz ya da e, böyle bir güvencemiz de yoktu. E, biz de gözlemeyle başlayalım, deneyelim, tutarsa devam ederiz diye düşündük. İlk başladığımız gün hiçbir şeyimiz yoktu. Sadece malzemelerimizle geldik e, ve yaptık. E, çok da beğenildi. Devam edebilirsiniz diye güzel yorumlar aldık. El birliğiyle böyle önce bir küçük çadırla başladık. Çadırın içinde yapmaya başladık. Sonra yavaş yavaş para biriktirip konteyner e, yaptırdık. Konteynere geçtik. Konteynere geçtikten sonra işlerimiz biraz daha düzeldi. E, tanındık ve beğenildi yaptığımız gözlemeler. Zamanla e, geliştirmeye çalışıyoruz. İşte burada elektrik sıkıntımız var, suyu sıkıntımız var. Dedik ki korkmayacağız, ekmek parası için, çocuklarımız için çalışacağız. E, kendi kendimize güç olduk. E, az da kazansak e, mutluyuz. Bereketli kazancımız çok şükür. Sevgiye ve e, işimizi de severek yapıyoruz. O da bütün eli, canını dişine takıp çalışıyor. O daha çok yapımda e, iyi oldu. Ben de müşterilere ağırlama, garsonluk işte konuşmada daha iyiydim. Böyle birbirimizin eksiklerini tamamladık. Yani ıspanaklı var elli lira, patatesli elli lira, kaşar sucuğum var. Onlar altmış beş yetmiş civarı. Ee, biz de işte iki kardeş depremden sonra hayat mücadelesi malum. Biz de böyle birbirimize dayanarak e, mücadelemize devam ediyoruz.
Gözleme yapıyoruz. Çorba, menemen, sıcak soğuk içecekler, ayran. Kız kardeşimle birlikte yapıyoruz. Birbirimizi çok seviyoruz. Ben onu çok seviyorum. Onun beni sevdiğini gerçekten iyi biliyorum. Birbirimizi anlıyoruz. Ve de depremden sonra buna ihtiyacımız vardı iş için. Onunla olmak çok güzel. Yani ben onsuz bunu başaramazdım. Birbirimize hep destek olduk. Depremde normalde ben İskenderun'daydım. Ev hanımıyım. İki çocuğum var. Çocuğumla, iki çocuğumla beraber yalnız yakalandım.
Ee, evimiz yıkıldı. Böyle iki buçuk ay depremden iki buçuk ay sonra beraber bu işi yapmaya karar verdik. Ve çok mutluyuz. Onunla ailemiz de bize zaten destekçi. Her zaman arkamızdalar. Samimiyet. Herkes bizi sevdi. Evet, işimizi sevdiler. Lezzetler çok güzeldi. Bence birbirlerine her zaman sevsinler, birbirlerine destek çıksınlar.